Fiat Dizel Partikül Filtresi Temizleme Hizmeti. Euro 5 ve Euro 6 araç egzoz emisyonları yasası çerçevesinde dizel motorlu araçlarda bulunan dizel partikül filtresi, kullanım açısından son derece hassas ve maliyet açısından da pahalı bir üründür. Fiat'ın yeni dizel partikül filtresi temizleme hizmetiyle bu pahalı ve hassas parça korunurken aracın motor performansı ve sürüş konforu da maksimize edilir. KarbonTeknik Partikül Filter Rens. KarbonTeknik Partikül Filter Rens, partikül filtresi temizlemenin ana temizleme kimyasalı olup, partikül filtresi üzerindeki kurumları partikül filtresinin sıcaklığını da katalizör olarak kullanıp özel formüllü köpük tabakasına toplamaktadır. KarbonTeknik 2D Servis Rens. Araç çalıştırıldıktan sonra son aşamada KarbonTeknik 2D Servis Rens kullanılır. Araç çalışır durumdayken bu kimyasal emme manifoldu yolundan araca verilir. Bu ürün motorun yanma odası çeperlerinden geçerek aracın katalitik konvertörüne ulaşır. Kimyasal, katalitik konvertörde temizlik yaptıktan sonra partikül filtresine gelir ve buradaki KarbonTeknik Partikül Filter Rens isimli ürünü nötralize ederek kurumların egzoz yoluyla dışarıya atılmasını sağlar. Partikül filtresi nedir ve nasıl çalışır? Katalitik konvertörün hemen arkasında bulunan partikül filtresi, katalitik konvertöre benzer olarak seramik yapılı bir malzemeden üretilmiştir. Katalitik konvertörün tamamen açık olan hücrelerinden fiziksel olarak tamamen geçen egzoz gazı, partikül filtresinden geçerken içindeki kurum partiküllerinin büyük bir kısmını kapalı olan hücrelerde biriktirmeye başlar. Araç kilometre yaptıkça biriken bu kurum partikülleri belirli bir miktara ulaşınca araç motor yönetim sistemi tarafından belirli prosesler sonucunda rejenerasyon diye adlandırılan bir işlem sonucunda yakılarak kül haline getirilir. Bu kül artık yakılamayan bir üründür. Bundan dolayı partikül filtresinin iç hacmini her rejenerasyondan sonra biraz daha doldurur. Külle tüm iç hacmi dolan partikül filtresi artık kullanılamaz hale gelir ve oldukça pahalı olan yenisiyle değiştirilmek zorunda kalınır. Partikül filtresinin ömrü ne kadardır? Partikül filtresinin ömrü teorik olarak kilometre bazında olsa da pratikte tüm ömrü boyunca yapacağı rejenerasyon sayısıyla doğru orantılıdır.
Birçok parametreye bağlı olarak bu rejenerasyon sayısı özellikle şehir içi durkalk trafiğinde ve düşük motor devirlerinde uzun süre kullanılan araçlarda çok çabuk tükenmektedir. Partikül filtresinin ömrü, rejenerasyon sayısının ne kadar çabuk tükeneceğine, rejenerasyon sayısı ise partikül filtresinin içinde ne miktarda kurumun ne kadar uzun süre kaldığıyla doğru orantılıdır. Sonuç olarak partikül filtresinin içindeki kurumun rejenerasyon işlemiyle küle dönüştürülmeden önce belirli sürelerde periyodik olarak partikül filtresinin içinden temizlenmesi gerekmektedir. Partikül filtresi temizleme aşamaları. Basınç sensörü yerinden sökülür. Karbon Teknik Partikül Filter Rens özel aparatıyla uygulanır. 20 dakika kadar motor çalıştırılmadan beklenir. Motor, Karbon Teknik 2D servis rensin uygulamasına başlanırken sabit 1200 devirde çalıştırılır. Karbon Teknik 2D servis rens emme manifoldundan araca verilir. Gerekiyorsa rejenerasyon yapılır. Partikül filtresi temizlenmezse ne olur? Yüksek maliyetli partikül filtresi kısa sürede tıkanır ve yenisiyle değiştirilmesi gerekir. Yakıt tüketimi aşırı yükselir. Motor gücü ve torku çok önemli miktarlarda azalır. Egzoz gazının egzozdan dışarı atılması esnasında, egzoz sistemindeki kurumdan tıkanmış olan katalitik konvertör ve partikül filtresinin karşı direnç göstermesinden dolayı araç turbosunun ömrü azalır ve kısa sürede bozulabilir. Katalitik konvertörün ömrü azalır. Uygulama aşamaları. Araç çalıştırılır. Aracın motorunun ve partikül filtresinin ısınması beklenir. Araç fan açma sıcaklığına gelince motor stop edilir. Araç lifte kaldırılıp partikül filtresinin olduğu bölgede çalışma başlatılır. Çalışmayı yapacak kişinin eldiven ve iş gözlüğü kullanması işçi sağlığı açısından tavsiye edilir. Sonra temizleme kimyasalını partikül filtresine uygulamak için partikül filtresinin arka ucundaki sensör sökülmelidir.
Metal kutuyu içindeki bilye iyice hareket edecek şekilde yukarı aşağı sallayın. Bu şekilde kimyasalın metal kutu içinde iyice karışmasını ve daha etkili olmasını sağlarsınız. Basınç sensörünün söküldüğü noktadan Karbon Teknik Partikül Filter Rinse isimli kimyasalın 3'te 2'lik bölümü partikül filtresinin içine sıkılır. Köpük kıvamındaki sıvının sökülen noktadan akarak ziyan olmaması için dikkatli bir şekilde sıkılması gerekmektedir. Partikül filtresi üzerindeki sensör yerine takılır. Araç 10 saniye kadar çalıştırılır ve stop edilir. Bu sayede temizlik sıvısı tüm partikül filtresi içine yayılmış olur. Daha sonra partikül filtresi üzerindeki sensör tekrar sökülür. Karbon Teknik Partikül Filter Rinse isimli ürünün kalmış olan 3'te 1'lik kısmı da partikül filtresinin içine sıkılır. Partikül filtresi üzerindeki sensör tekrar yerine takılır. Araç liften indirilir.
Yaklaşık 20 dakika aracın motoru stop edilmiş halde beklenir. Bu aşamada Karbon Teknik 2D Servis Rens isimli ürün kullanılır. Aracın hava emiş tarafında hava akış ölçerden sonraki en uygun yer sökülür. Kimyasal akış ölçer üzerinden asla verilmemelidir. Motor çalıştırılır. Motor yaklaşık 1200 sabit motor devrinde çalışırken kimyasal emme manifoldu yolu üzerinden araca verilir. Burada dikkat edilmesi gereken konu, kimyasalı bir kerede tamamen değil, yavaş yavaş yaklaşık 10 küçük püskürtme ile emme manifoldu kanalına vermektir. Bu uygulama sırasında egzozdan yoğun beyaz duman atımı görülecektir. Kimyasal uygulaması tamamen bittikten sonra aracın hava emiş tarafındaki sökülen kısım yerine takılır. Gaz pedalına basılarak 3-5 kez ara gazı verilir. Daha sonra tam gaz pozisyonunda beyaz duman yok olana kadar işleme devam edilir.
Motorun yanma odası çeperlerinden geçerek aracın katalitik konvertörüne ulaşan kimyasal, katalitik konvertörde temizlik yaptıktan sonra partikül filtresine gelir. Buradaki Karbon Teknik Partikül Filter Lens isimli ürünü nötralize ederek tüm kurumların egzoz yoluyla dışarıya atılmasını sağlar. Partikül filtresinin ömrünü ve performansını etkileyen kriterler nelerdir? Aracın yakıt püskürtme sisteminin ve özellikle enjektörlerinin ne kadar düzgün ve verimli çalıştığı, ayrıca yanma odası içerisindeki kurum birikimi. Aracın hangi iklim koşullarında kullanıldığı, aracın hangi trafik koşullarında kullanıldığı, EGR'nin ne kadar açık kaldığı, kullanılan yakıt kalitesi ve motor yağ kalitesi. Fiat karbon temizleme ve emme manifold temizleme, partikül filtresinin tıkanmasında önleyici olur mu? Evet. Çünkü tüm bu partikül emisyonları problemleri yanma odasında başlar. Önce aracın periyodik olarak Fiat karbon temizleme işlemiyle enjektörlerinin ve yanma odasının temizlenerek partikül filtresinin tutacağı kurum partikül miktarının azalması sağlanır. Bu sırada emme manifoldu temizleme işlemiyle araç motorunun hava emiş sistemi temizlenir. Daha sonra her 20.000 kilometrede bir yapılması gereken partikül filtresi temizliği işleminin tekrarlanmasıdır. Özel olarak üretilmiş 2 adet kimyasal kullanımıyla %100'e kadar tıkanmış partikül filtreleri tamamen temizlenebilmektedir. Bu işlemde kullanılan temizleme kimyasallarından biri aynı zamanda katalitik konvertörü de temizlemektedir.